Hastanenin kapısına kar doldu Hafil düştüm yüreğime der doldu Anamazsa neye ben de yatmazdım Hastanenin kapıları yurt Anamazsa neye ben bende yatmazdım Hastanenin kapıları yurduldu Açma pencereyi girmesin yerler Bugün evkarlıyım bilmesin eller Köyüme varınca verem diye Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Köyüme varınca kanserliye derler Ölüm ver Allah'ım ayrılık Merdivenden çıktım yan basa basa kurudu ciğerim kan busa busa biliyorum ana ömrüm çok kısa ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum ama ömrüm çok kısa Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Cebimde kalmadı artık metelik Sorma anam sorma ciğerim Ağzımdan geliyor kan bölük bölük Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Ağzımdan geliyor kan bölük bölük Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Mezarım üstünde yayılan koyu Gelin komşularım elbisem soyun Yavrular gelmeden kabire koyun Ölüm ver Allah'ım ayrılık vermeyin Sevdiğim gelmeden kabile boyun ölüm ben Allah'ım ayrılık ver.